Arkadaşın Shopify hesabını kurdum. Onun dışında boş en düşük pakette, Silver pakette, yüz doksan dokuz dolar olan pakette size ne veriyorum onu şimdi göstereceğim arkadaşlar size. Şunu hemen açalım. Artık bu GoDaddy Domain Manager'ı kapatabiliriz. Ee, bilgiler de görünüyormuş. Onu hemen oradan sileceğim. Domaini nasıl bağladığımızı gösterdim arkadaşlar. Şu kısımdan. Online Store. Hala bu kamera kayıtta mı? Kayıttayız. Ee, bu kısımdan Domains kısmına geliyoruz. Şuradan Connect Existing Domains diyorsunuz. Buraya da godaddy nokta com'dan aldığımız domaini yazıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Next deyince eğer ki aynı bu sekmeleri de yan sekmede GoDaddy hesabınız açıksa otomatikman bağlanacak. Ondan sonra da e, sitenizi domainine bağlamış olacaksınız ve sitenizi açabileceksiniz. Şimdi hemen en boş pakette ekstra neler yapıyorum onları hemen bir göstereyim. Şimdi hemen bir açalım bakalım bizim siteyi. Neler varmış. En alt pakette neler varmış. Shopify hesabı ve basit tema kurulumu dahildir. Bu pakette herhangi bir ürün veya kategori dahil değildir. Zaten bunları biliyorsunuz. Google Analytics kuracağız. Google Search Console kuracağız. Sales domain nokta com uzantılı e-mail adresini kuracağız. Tamam o zaman hadi bakalım hemen başlayalım. Enter store password. Ee, bilmiyoruz. Ha yes. Şunu hemen buradan kaldıracağız. Tabii ki bunu kaldırmak için bizden belli bir bilgiler isteyecek. Ben bunları da kaldırıyorum arkadaşlar yeni yaptığım sitelerde. Eğer ki sıkıntı olmaz diyorsanız kaldırın. Bence hiç önemli değil. Geçenlerde birisi benim siteme saldırmış. altı yüz tane falan üye oluşturmuş spam olarak. Yani boş boş işlerle uğraşıyorlar. Ondan sonra ben de açtım şunu. Ama yani isterse bir milyon tane üye oluştursun. Shopify gibi bir sistem olduğu için hiçbir zaman problem olmuyor. Ben bütün Shopify'ları arkadaşlar kendi Shopify partner hesabım olduğu için development olarak kuruyorum. Yani ücretsiz Shopify kuruyorum. Eğer ki application yüklemem, ücretli application'ları kullanmam dersen, derseniz e, ücretsiz olarak Shopify'ı kullanabilirsiniz istediğiniz kadar. Partner hesabı olan arkadaşlar bundan yararlanıyorlardır zaten. Yararlanmayanlar varsa da onlar da yararlansınlar. Şimdi burası en önemli kısımlardan birisi. Ben buraya hemen önemli kısım diyeyim.
yetmiş karaktere kadar güzel bir başlık olmalı. Arkadaşlar, bunu normalde başka insanlar yapmıyorlar. S E O açısından bence önemli. Yani buraya böyle güzel bir başlık yazmalısınız. Ki e, direkt Google robotlarında site güzel taransın. Şimdi burası da homepage description diyor arkadaşlar. Burada üç yüz yirmi karakter diyor ama ben buraya maksimum yüz altmış karakter diyorum. Bir açıklama. yüz altmış karakterlik bir açıklama yazabilirsiniz. Yazabilirsin. Bu arada bu yaptığım şeyleri e, bu videoda koyacağım. Ondan sonra yani bu homepage title'a buraya böyle yazılar yazmayacağım yeniden bu paket alan arkadaşlara. Çünkü bu YouTube videosu free olacak zaten. Girin, girip isteyen herkes izleyebilir. Hatta yani bu videoyu izleyip yüz doksan dokuz dolarlık paketi e, almanıza gerek bile yok aslında. Kendiniz de kurabilirsiniz ama şöyle bir şey var. Ben sadece kendi web sitemden hizmet alan arkadaşlara bundan sonra destek vereceğim. Yani soru sormak için bile bir şey varsa arkadaşlar önce benim web sitemden bir şey alın. Ondan sonra bana sorun. Çünkü yani günde neredeyse yüz kişiyle mesajlaşıyorum. Dün yirmi iki kişiyle falan telefonda görüştüm. Çoğu kişi sadece bu işi e, bir yerden duymuş ya da merak etmiş ama hiçbir A'dan Z'ye hiçbir bilgisi yok. Mesela böyle insanlar bana gelip soru sorunca ben onlara yarım saatimi veriyorum. Bazen bir saatimi veriyorum. Yani birazcık anlayışlı olun please. Eğer ki gerçekten bu işe girmek istiyorsanız hemen gelin başlayın. Yüksek budget olan arkadaşlar, yani yüksek bütçesi olan arkadaşlar, yani minimum yüz bin dolar bütçesi olan arkadaşlar varsa onlarla ayrı görüşebiliriz. Çünkü çok çok hızlı bir şekilde para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yani aslında bu sistemden birazcık bahsedecektim. Şu anda bunları yaparken bir, bir yandan da oradan bahs-, onlardan bahsedeceğim. Ee, ama öncesinde şunu hemen bitirmek istiyorum. Belki ona en son bahsederiz. Bu açıklama da şu şekilde olmalı. İngiliz İngilizce karakter diyorum yani. İngilizce gramere uygun olacak arkadaşlar. Aslında Türkçe gramer. Neyse. İngilizce gramere uygun olacak arkadaşlar. Yani mesela burada yazdığımız şey arkadaşlar aslında böyle bir cümle yazıyoruz ya mesela. Ben genelde S E O ile alakalı her zaman kırmızı ayakkabılara örnek veririm nedense. Yine burada bir kırmızı ayakkabı kullanayım. Kırmızı topuklu ayakkabının e, ayakta verdiği E, attractive'lik diyelim. Ya da kırmızı topuklu ayakkabıların kızlarda uyandırdığı duygular. Yani ne yaptık arkadaşlar burada? Sadece ilk harf büyük bir şekilde başlayıp ondan sonra cümlemize normal bir şekilde devam ediyoruz. Yani bu description kısmı bu şekilde olmalı. Ama bu kısım nasıl olmalı? Homepage kısmı. Homepage kısmında şu şekilde olmalı arkadaşlar başlık. Yani kırmızı ayakkabı arkadaşlar sorry. Bazen yazamıyorum. Bilmiyorum niye bilgisayarım takılıyor. iMac alacağım bugün ya da yarın. Ama stokta yok. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Ha, aslında bilgisayar takılmıyormuş. Burada yer olmadığı için oluyormuş. Şunu hemen bir silelim. Yapıştıralım sonradan tekrar. Kırmızı. Hadi koçum be. Hadi be MacBook Pro be. Herhalde ekranı kaydediyoruz diye mi böyle oluyor? Diğer monitörü bağladık diye mi böyle oluyor? Yani çok canım sıkıldı. Neyse arkadaşlar, anlatmak istediğim şey şu. İlk harfler büyük olacak. Yani title'larda genelde H taglarında genelde hep başlık kısımlarında ilk harfler büyük ve buraya nokta falan filan koymazsınız. Ama description kısımlarında tamamen gramere uygun bir şekilde hangi kitapta okuduğunuz cümleler gibi bir cümle olacak burada. Burası da yüz altmış karaktere kadar olacak. Şunu da hemen şuraya yapıştıralım. Devam edelim. Google Analytics kodunu e, alacağım. Şimdi birazdan arkadaşlardan isteyeceğim. Onu da buraya ekleyeceğiz. Ama aslında Google Analytics kodu artık böyle değil. Google sistemini değiştirdi. Artık G dört diye bir sistem kullanıyorlar. Ben onu kullanıyorum yeni sitelerde. Bakalım buraya hangisini koyacağız. Göreceğiz. Yani aslında ilk başta hemen kurulumda çok da aşırı önemli bir şey değil. Birkaç gün içinde konulabilir. Facebook Pixel buradan koymuyoruz. Ee, onu göstermeyeceğim ama siz yapmak isterseniz direkt buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şuraya basıyorsunuz Sales Channels'a. Burada Facebook var. Bunu ekliyorsunuz. Sonra zaten bu sizi yönlendiriyor. Onun yönlendirdiği şeyleri yaparsanız Facebook Pixel'iniz Shopify hesabınızla uyumlu bir şekilde kurulmuş olacak. Bunu kaldırmak için e, isim, soyisim, banka hesabı, doğum tarihi ve adres bilgileri gibi bilgiler gerekiyor. Bir de kredi kartımızı bir girmemiz gerekiyor aylık ödeme yapmak için. Ondan sonra bu açılacak.
Ama yani bu aslında Development Store. Burada niye böyle bir şey var onu anlamadım. Bakacağım şimdi hemen ona. Şunu bir save yapalım. Settings. General. Evet, burada shop name'imiz var. Burada ben kendi e-mail adresimle kuruyorum. Genelde bütün kurduğum web sitelerinde bu e-mail adresiyle kurulum olacak. Endüstriyi siz daha sonra seçersiniz arkadaşlar, istediğiniz bir endüstriyi. Pet olduğu için pet var mı bakalım. Pet yok. Belki toys ya da biz others kalsın. Şimdi ben burada bilgileri dolduracağım. Ee, o kısımları burada kaydetmeyeceğim. O yüzden şu anlık bir kayıt durduruyorum. Ben de biraz dinleneceğim. Devam. Burada e, Avustralya sitesi olduğu için, burada G S T olduğu için burada I am not registered G S T dedim bu arkadaş için. Çünkü bu arkadaş yeni giriyor bu işe. yetmiş beş bin dolara kadar arkadaşlar bu G S T'ye kayıt olmanız gerekmiyor. O yüzden A B N number'ı buraya girmek gerekmiyor. Hemen devam edelim. Burada bir Add Payment Method var. Buradan Add Payment Method yapmanız lazım. Shopify sizden nasıl para alsın diye. Ee, bunu yine ilk başlarda yapmayabilirsiniz. Daha sonra yapabilirsiniz. Şimdi arkadaştan Gmail'ini istedim. O bana Gmail'i verecek. Oradan e-mail'in kurulumunu yapacağım. Ondan sonra da Google Analytics'i de yine aynı Gmail hesabından. Yani aslında bir tane Gmail'iniz varsa hem Google Analytics hem Google Search Console. Şurada yazan şu, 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 şu üçünü sizin Gmail hesabınıza girip hepsini buradan ben kuruyorum. Sitenize ekliyorum arkadaşlar. Şimdi hemen temaya bakalım. Bir tema nasılmış. Tema olarak en default temayı kullanıyoruz. Ya bunu niye kaldıramıyorum ben? Bakalım bir tekrar. Hmm. Bunu kaldıramadık. O yüzden hesabı mecbur kredi kartı ekleyip açacağız. Devam etmek için. Çünkü en hızlı şekilde hemen satış yapmak istiyoruz. Enable Payment Providers deyince açılacak büyük ihtimal orası. Evet evet. Bakalım şimdi. İnşallah bilgisayardan sesim güzel geliyordur. Bu arada da kameranın şarjı bitiyor. Artık görüntülü olan kameranın şarjı biterse arkadaşlar sesle devam edeceğim. Hepiniz kendinize iyi bakın. İnşallah bir dahaki çekimler daha da iyi olacak. Bu aralar inanılmaz yoğun olduğum için bir türlü vakit bulamıyorum e, bu çekimlere. Bir de yalnız yaşadığım için en azından bir kamerayı tutacak arkadaş falan da bulamadım. Korhan gelecekti. Korhan gelmedi artık bir dahaki sefere. Çünkü ben ona haber vermedim. Bugün bir de ben Covid testi olduğum için karantinadayım. İnşallah yarına kadar test sonucu negatif gelirse hemen sabah işimize başlayacağız dokuz buçukta. Hemen şimdi kamerayı kapatıyorum çünkü e, şarjı bitmek üzere. Ondan sonra size buradan sesle devam edeceğim arkadaşlar. Active Shopify Payment diyoruz. I'm doing business as an individual or sole trader diyor. Yes.
Vallahi YouTube'a yine videoyu yükleyeceğim. Yapabildiğim kadar yapabili- yapıyorum. Ama amatör videolar yükleyeceğim arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlar çok amatörsün falan diye yazıyorlar. Yani kusura bakmayın, profesyonelini yapamıyorum. Yani keşke öğrenebilsem, yapabilsem ama böyle böyle yavaş yavaş başlayacağız. En azından önemli bilgileri vermeye çalışıyoruz. Complete Account Setup diyelim. Şimdi arkadaşlar bu kısım önemli. Bu kısımda böyle e, girdiğiniz bilgiler bayağı önemli. Şurada hemen A B N number'ını alalım Furkan'ın. Buraya yapıştıralım. Frankie Pet Shop demiş. Şu optional diyor. Bunu hemen siliyoruz. E, isim yazmamıza gerek yok. Daha yeni bir business'ız. Yani her şey yolunda giderse, satışlarımız güzel olursa ondan sonra daha da arttıracağız. Neydi? Date of birth yirmi dört sıfır üç doksan dört sıfır üç doksan dört. Valla e, kamera kapandı. Tamam, neyse. Kamerayı bıraktık. Mikrofondan devam, ekrandan devam. Kayıt da yapıyor. yirmi dört Mart bin dokuz yüz doksan dört. dört. Tamam. Buraya industry, buraya bir şeyler yazmak gerekiyor. Retail diyelim şuna. Ee, ne satacağız? Pet shop satacağız. Pet, pet, pet var mı? Genelde böyle yerlerde bulunmuyor. Pet. Hmm, pet. Demeyelim biz buna en iyisi. Retail kalsın ya. Direkt retail de yok. Neyse. Online var mı? Online yok. O zaman buradan şey seçiyoruz. Hemen. Zaten çok da önemli değil. Nereye kayboldu ya bu? Neredesin? Neredesin? Pet değil. Ee, retail, retail, retail. Other special retail diyelim. Pet products mı diyelim? Pet products mı diyelim yoksa toys falan mı deseydik bilmiyoruz. Hemen Grammarly hemen düzeltti. Okey. Şimdi burasını da ayarlayalım. Frankie Pet Shop. Telefon numarası kalıyor. Banka numarasını girmemiz gerekiyor. Doğum tarihiyle buradaki bankanın eşleşmesi lazım. Ne kadar değişik şeyler değil mi arkadaşlar? Artık bunları videoda nasıl engelleyeceğiz onu da bilmiyorum. İnşallah yapabilirim.
Yaparız herhalde. Easy'dir bence. Tamamdır. Complete diyelim. Bu arada Furkan bu web sitesinin isminin görünmesine bu videonun kaydında bulunmaya razı oldu. Ben de ona yüzde elli indirim verdim. Şu anda Malezya'dan bir de Sri Lanka'dan iki kişi bizim sitede sepete eklemiş. Yok, üç kişi, üç kişi şu anda checkout'taymış, bakalım. Bugün yine şu anda beş binlerde geziyoruz. Saat beş. Bakalım on bini geçebilecek miyiz bir tane web sitemizde inşallah. Önümüzdeki haftalarda bir yüz bin denemesi yapacağım arkadaşlar. Günlük yüz bini deneyeceğim. Niye açılmadı? Yani yirmi, yirmi beş bin dolar ya da otuz bin dolar reklam harcaması yapıp yüz bin dolar almayı düşünüyorum bir günde, bakalım inşallah. PayPal'ı şimdi aktif etmeye gerek yok. PayPal'dan ilk siparişi aldığınız zaman zaten size burada instruction verecek arkadaşlar. Şunu yap, bunu yap falan falan diye. Şimdi bakalım payment'ı ekleyince şifre gidiyor mu? İnşallah gider. Çok uğraştırdı bizi bugün. Gitmiyor demek ki mecburen bunu pakete geçirmemiz gerekiyor. Hemen o sırada General. Hemen ben bu ayarları da gösterip videoyu kapatacağım. Zaten en boş pakette verdiğim bu kadar arkadaşlar. Ee, sadece şunu hemen göstermek istiyorum. Bunu kapatalım. Google Analytics Search Console kurulumu ve e-mail'i birazdan yapacağım ama onlar videoda olmasına gerek yok. Zaten ben yapıyorum. Ve e, şu kısım bayağı sıkıntılı. Yani e, yapsanız bile bir süre Google sizi bekletiyor. Bu ve şu çok çok easy arkadaşlar. Sadece YouTube'a yazın nasıl yapabilirim diye. Şunu yap, şunu yapmak için de Google G Suite yazabilir, yazıp Google'a ya da YouTube'a, oradan da Google G Suite nasıl yapılır oradan da öğrenebilirsiniz. Hemen bir siteyi açalım. Teman, temanın değişme kısmı burası arkadaşlar. Şuna basıyoruz Online Store'a. Burada sizin sitenizdeki tema çıkıyor karşımıza buradan. Ee, burada blog postlar var. Hiçbir zaman girmenize gerek yok. Burada pages var. Hemen hangi page'lerin olması gerektiğini bakalım. Contact diyor. Contact us olacak şurası. Burası da contact olacak arkadaşlar. Normalde bu page'leri açmıyorum en alt pakette ama hemen. Zaten burada da söylüyor bak. Sıkça sorulan soruları hemen aç diyor. Sıkça sorulan soruları da yaptık. Burası bu sefer default olacak. Şimdi ne yaptık? Contact us, sıkça sorulan sorular. Yes, bu iki tanesi şimdilik yeterli. Navigation arkadaşlar. Bu bölümde menü var. Yani sitenizin şu en üstündeki menüyle bu en altındaki şuradaki menüyü e, buradan değiştirebilirsiniz. Mesela main menüye basıp Ee, buradan mesela kataloğu silip buraya sizin bir oluşturduğunuz katalog varsa collection'da. Ee, şu anda yok ama mesela burada diyelim ki bir katalog oluşturdunuz. İşte Frankie Pet Shop Collection diye basıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. O hemen buraya geliyor. Ondan sonra da böyle yerini değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi oynatabiliyorsunuz. Sonra save diyorsunuz. Save oluyor. Tabii biz bunu şimdilik böyle yapmayalım. Şimdilik bunu sileyim ben buradan. Böyle dursun. Buraya neleri koyacağız? Hemen sorulan soruları koyacağız. Arkadaşlar. Birazcık bulamadım. Kusura bakmayın. Contact Us her zaman en arka, en sonda olacak. Ya bunların artık hepsi e, hep denenmiş olmuş şeyler arkadaşlar. Mesela buraya da şöyle, şöyle bir şey koyabilirsiniz. Products, All Products. Tamam. Eğer ki kategori yapmayacaksanız bitti. Home, All Products, sıkça sorulan sorular, Contact Us. Bir de biz genelde buraya şey yapıyoruz. Ee, Pages'tan hemen Track Track Your Order gibi bir sayfa oluşturup onu da oradan ekliyoruz genelde ama ben artık Track Your Order sayfası yapmıyorum. Çünkü zaten hem kargoları hızlı gönderiyoruz hem de müşteriler sürekli e, bildirim alıyorlar e-mail olarak. Bir de Shopify'in kendi Shop Application'ı var. Shop Application'ından da bildirim alıyorlar. Ben vallahi artık bütün yaptığım alışverişlerin hepsini Shop Application ile yapıyorum. Nereden alışveriş yaparsam yapayım tek bir application'dan hepsini e, takip edebiliyorum. Çok güzel. Temanın nasıl güncellendiğine hemen bakalım. Şuradan tekrar bir gelelim. Siteye, ana sayfaya girdik. Home'dayız. Submit document istedi. Artık hep istiyor sürekli. Driver license istiyor Furkan'dan. Furkan'dan bunları isteyeceğiz artık. O gönderince onaylayacaklar. Driver license ya da pasaport, ikisi de oluyor. Hemen basalım. Customize'a bastık. Arkadaşlar, buradan Tema Settings'ten, Colors'tan, şuradan bütün renkleri, renkleri hepsini buradan değiştirebiliyorsunuz. Bu temayı kullanmanızı öneririm. Çünkü bu tema en çok kullanılan tema. Yani en basit, sizin gözünüzde bu ne ya böyle çocuk gibi çok kötü diye görünebilir ama en basit tema artık en çok tutan temalardan bir tanesi. Burada şuradaki kısmı buradan değiştiriyoruz. Şuradan. Buraya ne yazarsak A, B, C, D, E, F, F, G gibi.
Değişiyor. Bunlar tabii çok ayrıntılı ekstra bilgiler. Bunlardan bir sürü var. Buradan bu kısımlar değişiyor arkadaşlar. En alt pakette yüz doksan dokuz dolarlık pakette alacağınız şey bu. Sadece şurada ekstra bir linkler olacak. Onu da hemen göstereyim. Settings. Legal'e geliyoruz. Şuna basıyoruz. Sizin için oluşturuyor. Tabii şuradaki e-mail adresi aslında bu değil. E, Furkan'ın web sitesinin e-mail adresini yapınca onları değiştireceğiz. İsterseniz bunu böyle silin arkadaşlar. Bir şeyler yapın. Tekrar buna bastığınız zaman yine sıfırlıyor. Siz bilgilerinizi değiştirdikten sonra e-mail adresiniz, adınız, adresiniz, telefonunuzu değiştirdikten sonra tekrar buraya gelip buna bastığınız zaman hemen sıfırlayacak. Hemen bunu da oluşturalım. Privacy Policy. Bunların hepsi şart arkadaşlar. Yani yüzde yüz olması lazım. Buraya hiçbir şey eklemiyoruz. Bu çok önemli. Shipping policy boş kalıyor. Hemen geliyoruz. Navigation'a geliyoruz. Şunu kapatabiliriz. Footer menüye gelelim. Ben footer'dan bu search'ü kaldırıyorum genelde. Hemen bunu delete yapıyoruz. Buraya hemen gelip bu policy'leri ekliyoruz arkadaşlar. Tabii önce onların gelmesi lazım. Yes. bir iki bir de öbürü var. Refund policy. Bunları siz değiştirebilirsiniz isterseniz ama ben bunları üç yıldır kullanıyorum. Hiçbir sorun olmadı. İstediğiniz zaman istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bir de buradan en alta ben yine bir e, contact us ekliyorum. Buraya bir de ekstradan shipping sayfası eklemeniz lazım. En önemli sayfa arkadaşlar. Bunları başlıklara ya da içeriklere diğer büyük sizin de kullandığınız Amerikan olsun, Avustralya olsun, New Zealand olsun web sitelerinden bakıp bu kısımları, beğendiğiniz kısımları onlardan kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Başlıklar tarzı şeyler hiçbir zaman hiçbir sorun olmaz arkadaşlar. İşi öğrenmek için her zaman en iyi yapanlardan e, ufak tüyolar almanız lazım. Yani ben bile girip bakıyorum bazen çok büyük web sitelerinden bazı büyük ürünlere. Beğendiğim bazı kısımlarını alıyorum. Sonra kendim istediğim gibi değiştiriyorum. Yani bir şeyleri alıp tamamen kopyalayıp aynen e, yapıştırıp göndermeyin arkadaşlar. Shopify artık her şeyi engelliyor. En azından cümleleri değiştirin. Ya da en güzeli kendi cümlelerinizi yazıp ona benzer bir metin yazarsanız en iyisi budur. Benden size öneri. Şimdilik sitemiz bu kadar bitti. En alt paketi aldığınız zaman alacağınız e, web sitesi bu arkadaşlar. Yani şu.
Telefondan da girip bakabilirsiniz. Bunu alacaksınız. Bomboş Shopify. Kendiniz de kurabilirsiniz YouTube'dan izleyip. Ben bunu sadece vakti olmayan, bu işi bilen, hemen hızlı hızlı girmek isteyen ve bizim Telegram grubumuza katılmak isteyen arkadaşlar için bu paketi koydum. Diğer dört yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz ve bin dokuz yüz doksan dokuzluk paketlerde aslında şöyle söyleyeyim. Orta paketlerde dört yüz doksan dokuz ve dokuz yüz doksan dokuz olan paketlerde bir ve iki ürün ekliyorum. Ee, dokuz yüz doksan dokuz olan da Facebook videolarının içeriklerini ve materyallerini de veriyorum reklamlar için, Facebook reklamları için. En büyük pakette ise arkadaşlar, en büyük pakette direkt yüzde yüz para kazanma garantisi veriyorum. bin dokuz yüz doksan dokuz doları veren arkadaşlara yüzde yüz direkt para kazanma garantisi veriyorum. Hadi bakalım, YouTube'a ekliyorum bunu. Ee, inşallah güzel feedbackler alırız. Ondan sonra yeni videolarla devam edeceğiz. Bu arada Tesla videosu da şu anda bitmek üzere. Sadece üç beş birkaç dokunuş yapacağım. Ondan sonra onu da yükleyeceğim. Bu ara birazcık YouTube'a çalışacağım herhalde. İnşallah çok güzel şeyler olur. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz en kısa zamanda. Hepinizi seviyorum. Avustralya'dan sizlere çok çok selamlar.